Rakiplerin puan kaybettiği haftada altın değerinde bir üç puan oldu diyebiliriz herhalde Mehmet Emin, ama oyunla ilgili neler söylemek lazım? Tabii ki galibiyeti, alınan e, puanları ve buyurun.
Geniş özet yapayım ben o zaman. Galatasaray berbat oynadı, kaybetti. Beşiktaş kötü şeyler yaptı, beraberliğe razı oldu. Trabzon muhteşem bir iş yaptı. on kişi oynadığı maçı Konya gibi flash bir takım karşısında kazanabilirdi, kaybedebilirdi ama berabere bitirdi. Fenerbahçe kötü oynamasına rağmen kazandı. Fenerbahçe'nin oyunu kötüydü yani.
Hı hı.
Hatta benim için berbattı. Çok zevksiz bir oyundu. Ama e, maçtan önce birçok arkadaşımızla konuştuk. Hatta sosyal medyadan Fenerbahçeli bir kardeşim yazdı bana. Emin abi dört sıfır olur. Ben dedim ki bir sıfır olursa sevin, iki sıfır öp başına koy. Geriye yazmış abi haklı çıktın gibisinden.
Neden böyle bir şey söyledim peki?
Şöyle, çünkü insanlar Giresunspor'u hiç seyretmeden bu yorumu yapmışlar. İyi ihtimalle. Ya da seyredip bu yorumu yaptılarsa futbolu bilmiyorlar, anlamıyorlar demektir. Hakan Hoca dün de gördük. Elindeki kısıtlı imkanlara rağmen çok iyi bir takım oluşturmuş. Dirençli, reaksiyon gösteren bir Giresunspor var aslında.
Hı hı.
Ve bu adamlar Galatasaray'a kaybettiler, Trabzonspor'a kaybettiler, Alanya'ya kaybettiler. Hani kötü diyebileceğimiz bir Rize ile oynamadılar. Başakşehir'le <coughs> oynamadılar. Kendi grubundaki takımlarla henüz yüzleşme imkanları olmadı. Ve Konyaspor'la oynadıkları son maçta, bundan bir önceki maçtan bahsediyorum. Konyaspor'un şutu yok Giresun kalesinde. Pozisyon vermediler. Konyaspor'a pozisyon vermediler.
Giresun'un bir gol problemi vardı.
Giresun'un gol problemi var. Hala da var. Evet. Dün de hocaya sordum ben. Hani bunu devre arasına kadar bir şekilde çözebilir misiniz elinizdeki malzemeyle? Yoksa devre arasında bir transferle mi çözüm üreteceksiniz? Mesela dün Diabate dedim Hakan Hoca beni çıldırttı yani, sen nasıl <laughs> tahmin ediyorsun? Çünkü takım atağa çıkarken o kadar basit pas hataları, o kadar e, kabul edilemez top kayıpları yaptı ki resmen Fenerbahçe'nin on ikinci adamı gibiydi. Giresun forması giymiş. Hani içimizdeki Fenerbahçe diyebilirdi onlar. E, Giresunsporlar onun için. Halbuki çok e, hızlı atakları bölen bir yapısı vardı. Buna rağmen e, Fenerbahçe kendi sahanda oynuyorsun. Bu Frankfurt'u yenen, e, futbol anlamında yenen kadroyla bence en azından oynuyorsun.
Evet, aynı on bir ile sahaya çıktı.
O on bir çıktı sahaya.
Evet.
Ama gol geldi. Hani Giresunspor, Bir puanı var. Gol atamamış. Kazanamamış. İki de golü bulmuşsun. Kadıköy'desin. Fark mı olur? Yok, hiçbir şey olmadı. İkinci golde tamamen Emre Taşdemir herhalde o. Aziz Bey'in yerine girmişti. Saçma sapan bir.
Fenerbahçe'nin golü bu kadar erken bulması da acaba e, kafalarındaki oyun planını biraz etkilemiş olabilir mi?
Kimin kafasındaki?
Fenerbahçe'nin, Pereira'nın.
Ya Pereira'nın etkilenecek bir şey yok arkadaş. İkide atmışsın. O zaman beşte atacaksın, onda atacaksın. İlk yarıyı dört yapacaksın. İkinci yarıda keyfine bakacaksın. Bir şey yapacaksın. Bu nedir ya? Dün bakıyorum ben tribünlere şampiyonluk geliyor tezahüratları. Nereye geliyor şampiyonluk ya? Dün maçtan çıkarken oradan tribünden delikanlılar sesleniyor. Abi biz üçüncü oluruz ya bu diyor sezon. Bu futbol ya. Üçüncü oluruz diyor. Onlar da farkında aslında olayın. Yani takıma destek vermeye çalışıyor. Bu futbol daha ne olacak ki? Sahada kim olacak yani? Neyi bekliyorsunuz sahadan?
Peki o zaman bireysel par-
Hani ciddi bir donanımlı bir mesela şimdi Beşiktaş'ın eksiklerinden bahsedeceğiz herhalde değil mi?
Evet.
Şu anda bu takımın eksiği kimdir? Yani e, stoperde Serdar, Salah'ı kim oynuyor? Nasıl bir değişiklik olabilir?
Tisserand sakat.
Mesela Tise, hayır hayır.
Tisserand sakat.
Burada yedek stoperlerin bunlar, bunların çok daha iyisi mi var? Yok. Orta sahada Gustavo oynuyor. Sağda Osayi oynuyor. Solda Ferdi oynuyor. Ne yapacaksın orada mesela? Kimler gelebilir? Mesela Osayi kim kesebilir bu takımda? Nazım kesebilir. Ferdi, Novak belki keser. Hani bu takıma ortaya bakıyorsun. İşte Mert Hakan Frankfurt maçında belki de Fenerbahçe'nin en iyi performansını sergiledi.
Evet.
Şimdi Mert Hakan'ı değiştireceksin. Kimle değiştireceksin Mert Hakan'ı? İşte Sosa olabilir. İrfan Can olabilir. Meyer olabilir. İlerideki gruba bakıyorsun. Yani benim için bu takımın en özel oyuncusu Valencia. Mesut'u da katarak söylüyorum bunu. En özel oyuncusu Valencia. Çünkü Valencia ilk günden beri hep koşan, hep ısıran, hep saldıran, hiç bırakmayan bir adam. Biz Valencia ile ilgili gol atar atamaz ama Valencia bu maçta koşmadı. Valencia bu maçı istemedi diyebileceğimiz bir cümle kuramayız. Haksızlık ederiz.
Peki Fenerbahçe bu kadar alternatifli bir kadrodan neden tam anlamıyla faydalanamıyor? Bunu konuşalım.
Sakatlar var.
Tabii ki sakatları da konuşacağız ama Ergin sana hemen dönmek istiyorum. Dün akşamki maç özelinde kazanılan üç puan ve oyun neden acaba Fenerbahçe taraftarlarını tam anlamıyla tatmin etmedi?
Yani Fenerbahçeli kardeşim maçı izlerken ben, o da Fenerbahçeli attı, bu mesaj attı bana. Başakşehir maçında da gitmiş, tribünden izlemiş. Oradan da bir e, yazışmıştık. Bu takım niye böyle oynuyor diye böyle bir şey var, serzenişi var. Hı hı. Hani bana atmış konuşalım falan diye. Ben de tabii o sırada maçla ilgili sayfa yapıyordum, yazı yazıyordum. Yani e, tribünde e, Mehmet Emin Uluç çıkarken yan tribünden seslenen arkadaşların serzenişi bir ortak aslında genel anlamda Fenerbahçe'de. E son iki maç aslında bunu söyletti. Frankfurt maçına kadar Fenerbahçe belki çok olgun ataklarla böyle kaleciden başlayıp arkadan başlayıp gümbür gümbür pozisyon üreterek gitmiyordu ama e, o hiperaktiviteyle Hani böyle bir yerinde durmaz yaramaz çocuklar vardır ya, hiç söz dinle. Onun gibi bir hali vardı Fenerbahçe'nin. O enerjisi vardı sahada. Sürekli böyle bir hareket halinde üçlü oynamaya başladığından beri o Fenerbahçe'ye galibiyetler getirebiliyordu. Ee, bu söylediğim şeyin oluşmaması, yani olgun atak, olgun e, yüklenme dediğin şeyin e, oluşabilmesi için forvet arkası dediğimiz pozisyonda üretken on numara, kreatif on numara olması lazım. Aslında Fenerbahçe'nin elinde bu oyuncular var ama çok fazla kullanmıyor e, Pereira'yı. Daha çok kanatlara açıyor bu oyuncuları. Biraz da bu kanat takımı haline geldi Fenerbahçe. Yoksa ben dün e, koşu mesafeleri paylaşılmıştı, gördüm. Fenerbahçe ligin en çok koşan takımlarından bir tanesi. Çok koşuyor.
O zaman şöyle mi demek lazım? Ee, doğru oyuncu grubuna yanlış bir sistem mi uyguladı?
Sistem aslında üçlü sistemi oturtturdu. En azından e, evet bence öyle.
Üç için demiyorum, önündeki grup için.
Çünkü koca bir boşluk var şeyde. Orta sahanın önünde. Koca bir boşluk var. Ama bak yığılma, yığılmış bir durumda sağ kanada oyuncular, yığılmış bir durumda sol kanada oyuncular. İşte Pelkas'ı sahaya atınca ya da on birde ya da sonradan alınca tak çizgide görüyoruz. Mert Hakan çizgide görüyoruz. Mesut çizgide görüyoruz. Şimdi kim bu takımın on numarası? dört tane sayarız mesela.
Ki bu oyuncular da normalde ortada oynamayı seven oyuncular, isteyen oyuncular.
Evet, yani bu biraz önlem alınabilir bir takım haline getiriyor Fenerbahçe'yi. Benzer şeyleri oynadığınız zaman. Ha yarın Sosa döner, İrfan Can döner ki e, evet dışarıdan gelip de takıma direkt etki edecek şu an üç tane isim var. İrfan Can, Sosa, Serdar Dursun. Ee, onun dışındaki oyuncular zaten denendi, görüldü. Aşağı yukarı takımdaki pozisyonları, yerleri, misyonları belli. Ee, ama Fenerbahçe'yi diğerleriyle beraber düşünelim bu oyunu. Yani geriye giden iki maçtır oyunu diğerleriyle beraber düşünelim. Ha demin söylediğime ek yapayım. Mesela Başakşehir maçında Aykut Hoca ne yaptı? yedi sekiz tane stoper, uzun top sonuca gitti.
Evet.
Fenerbahçe'nin o maçta kaç tane orta yapmış? otuz sekiz tane orta yapmış. Şimdi Caner'le de yapıyordum bunu. Madem Caner yapsaydı daha verimli orta yapardı en azından. Az önce söylediğimin ispatı aslında bu. Kapanan bir şeyi, Başakşehir'i açmaya için sizin golcünün arkasında bir iki tane adam kullanıyor olmanız lazım. Bu bir zafiyet getiriyor. Ee, Fenerbahçe'nin dünkü oyununu, hatta iki maçtırki oyununu Galatasaray'la Beşiktaş'la birlikte düşünelim. Niye birlikte düşünelim? Şimdi Temmuz, Ağustos, Eylül'ün ortasını biraz geçiyoruz ve maç temposuna UEFA maçlarının yanında üç Avrupa'da bir de federasyon ilk yarıya, yani ligin ilk yarısına bir kerelik mahsus olmak üzere bu hafta araya maç sıkıştırdı.
Hı hı.
Şimdi on günde dört tane beş tane maça çıkıldı ve bu sezon başı daha ritimlerin tutulmadığı, sakatlıkların yaşandığı, daha ideal on birlerin bile neredeyse bulunmadığı dönem.
Evet.
Buradan anlayabilirim. Ama biz hani Kasım ayında da işte yirmi Kasım'da maç izliyoruz. Aralık'ta maç izliyoruz. Aynı görüntüyü gördüğümüz zaman asıl tehlike çanları o zaman çalar.
O zaman çalacak.
Kendinizi Mart'a Nisan'a atamayabilirsiniz.